Network Marketing'de, Hunca Life'da temsilci olmanın da avantajları var. Neler kazanıyor Hunca Life temsilcisi? Para kazanıyor. Nasıl kazanıyor parayı? %40 karlı ürün aldığı için ya da ürünleri %40 karıyla sattığı için kazanıyor. Yanı sıra ekip oluşumuna gittiğinde grup satışlarından da maksimum %24'e kadar varan bir prim kazancı elde edebiliyor. Her katalogda kampanyalar var. Kampanyalardan faydalanıyor. Yatırımsız iş imkanı, sermayesiz kendinize ait bir fabrikanız oluyor. Tek sermayeniz şu, kataloğunuz. Dolayısıyla hani Hunca Life'a kayıt olurken hiç kimse sizden adliyeden temiz kağıdı istemiyor. Üniversite mezunu musun diye mezuniyet durumu istemiyor. İş tecrübesi aramıyor. Sizden herhangi bir kefil, tapu senedi istemiyor. Dolayısıyla yatırımsız yapabildiğiniz en kazançlı işlerden bir tanesi. Sosyalleşiyoruz. Hani birçoğunuzu tanımıyordum ama Zoom sayesinde, toplantılar sayesinde kaynaştık. Her birimiz birbirimizi tanır hale geldik. Hani Türkiye'nin birçok yerinde kapısını çalıp ben geldim diyebileceğimiz birçok güçlü ilişkiler ve arkadaşlıklar kurduk. Ailemize ve sevdiklerimize zaman ayırdık. Hani sabah 8, akşam 5 çalışsaydık 5'te mesaiden gelip koştur koştur yemeğimizi yapacaktık. Yemekten sonra ertesi günün hazırlığını yapacaktık. Belki çocuklar uyuduktan sonra onları ancak uykularında öpebilecektik. Ama burada serbest çalışma saatleri içerisinde ailenizden ve sevdiklerinizden kopmadan onlara zaman ayıraraktan para kazanabiliyorsunuz. Boş zamanlarınız için bir hobi olabilir Hunca Life. Bunu değerlendirerek hobinizi paraya döndürebilirsiniz. Eğitimler var. Fırsat toplantıları, bölge müdürlerinin yapmış olduğu, sponsorlarınızın ya da ilerleyen dönemde pandemi bittiğinde Allah'ın izniyle iş akademisi gibi büyük akademilerimiz olacak, güzellik akademilerimiz olacak. Hani bu tarz eğitimleri de alıp donanımlı liderler haline geleceğiz. Güzel görüneceğiz. Ne demiştik bundan önceki Zoom'larda, toplantılarda? Çirkin kadın yok, Hunca Life kullanmayan kadın var demiştik. Bu güzel görünümleri de gerek sponsorumuzdan, gerek ürün eğitimlerinden cilt bakım tavsiyeleri alacağız. Profesyonel makyaj eğitimleri alacağız. Dolayısıyla para kazanan, çevresi geniş, eğitimli, güzel görünen liderler olacak temsilciler, Hunca Life temsilcileri. Tabii bazı arkadaşlarımız ben ekip kuramam, sadece kendi ürünümü almak istiyorum diyecek. Bunlar da olacak.
Ama bu arkadaşlarımızın da çok büyük avantajları var. Sadece tüketici olarak bile Hunca Life size zamandan tasarruf imkanı sunuyor. Uygun fiyatlarla ürün almanızı destekliyor. Kişiye özel servisim var. Kargonuz kapıya kadar geliyor. Konfor alanınızdan kopmadan alışveriş yapabiliyorsunuz. Televizyonda en çok sevdiğiniz diziyi seyrederken bir yandan da Hunca Life sayfanızdan evinizin ihtiyaçlarını alabiliyorsunuz. Çok uç ürünler yok. Herkesin ihtiyacı olan ve ulaşılabilir ürünler uygun fiyatta var. Kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz ve her bir ürün Hunca ve Hunca Life güvencesi ve garantisi altında sizlere gönderimleri sağlanıyor. Dolayısıyla burada hem temsilciler kazanıyor hem de ben temsilci olacağım ama sadece tüketici olacağım diyen arkadaşlarımız da kazanabiliyor. Peki Hunca Life'da hedef kitlemiz kimler olmalı?